Belki çok genel bir soru olacak ama edebiyat size herhangi bir şey vaat ediyor mu? Size bir şey vaat etmesini bekler misiniz bir yazar olarak?
Tabii ki vaat ediyor. Yani ilk yazmaya ilk başladığım dönemlere götürür bu sorunun cevabı beni işin aslı. Bana kendim olmayı vaat ediyor. Yani ben bir zamanlar işte niye yazmaya başladım? Hani bu fiziksel olarak eline kalemi alıp oturma, bir masaya oturma ve bir hikayeye başlama gibi bir şey değil. Nasıl hikaye yazmaya başladın, nasıl öykü yazmaya ya da roman yazmaya başladın sorusunun cevabı böyle bir şey değil.
Ki zaten öyle olmuş olsa muhtemelen boş bir kağıt bazen büyük bir ümitsizliğe bile dönüşebilir.
Bu olabilir aynen. Sonsuz ihtimaller aynı zamanda sıfır ihtimale çıkabilir çünkü. Bir insanın öncelikle bir şeyi oluşturması için kendisinin farkına varması gerekiyor. İlk gençlik yıllarına bakarsak işte bir sanat eseriyle uğraşma, onu yontmaya çalışma çabası aslında insanın kendi kendini yontmaya, kendini bulma çabası. Benim fark ettiğim oydu. Ben aslında ilk başta hareket noktam ben başka birisi olmaya çalışıyordum. Kendimden memnun olmadığım için. 30'lu yaşları devirdikten sonra bu başka birisi olmaya çalışma çabasının aslında öyle bir şey olmadığını, aslında kendin olmaya çalışma çabası olduğunu fark ediyor insan. Yani belirli yazarları okuduktan, belirli bir kültür birikimine sahip olduktan sonra üstüne de daha daha çok niye yazıyorum sorusunun üstüne düşüp de bunu daha daha çok düşünmeye başladıktan sonra başka birisi olmaya değil, tam tersine kendiniz olmaya çalıştığınızı fark ediyorsunuz. Edebiyat da bana bunu vaat ediyor. Yani beni olmak istediğim kişiye yaklaştırıyor.